Herkese selam dostlarım. Yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Evet, son dakikaların, son saatlerin parlayan yıldızı Gala Coin şu anda dostlar inanamayacaksınız. Tam %50 artmış durumda. Tabii ki biz bunu sizlere önceden haber vermiştik arkadaşlar. Bakın, inanmayan varsa kanalıma girsin. Dün attığım Gala videosunu izleyin arkadaşlar. Gala'nın arttığını ve ben daha da artacağını videomda söyledim. Bakın, yalan söylemiyorum. Sadece kanalıma girin, videoya bakın arkadaşlar. Ben söylemiş miyim, söylememiş miyim? Gala'nın artacağını ve artmaya meyilli olduğunu sizlere aktarmıştım. Şimdi ben söyledim demeyi sevmiyorum ama arkadaşlar ben söylemiştim. Neyse dostlar, şimdi bizim için önemli olan Gala Coin'in artmış olması değil. Bundan sonra ne olacak? Şimdi dostlar, sizlere bu videoda önemli bilgiler vereceğim ve önemli bilgileri videoda size sinyal, yönlendirme veya trade yapmanız için bir bilgi vermiyorum. Tamamen doğru bilgileri analiz yaparak sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şimdi önemli durum şu. Arkadaşlar bakın, kripto para piyasasına son 24 saatte sadece 6 milyar dolar girdi. Ve Gala'da artış bam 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 devam ediyor. Neden ediyor? Arkadaşlar, yaklaşık 2 gün önce şöyle bir haber çıktı. Gala Coin'de bir 20 milyon kullanıcılı oyun satın alındığı söylendi. Tabii ki doğru mu yalan mı ben bunu bilemem. Ama ortada şöyle bir gerçek var. Gala Coin artıyor. Gala neden artıyor? Arkadaşlar, Gala Coin sağlam bir ivme kazandı. 20 milyon kullanıcılı bir oyun sitesi aldı ve bunu geliştirerek ön plana çıkacağı aktarıldı. Ve haberlerin doğruluğu demek ki hani resmi bir biçimde kullanıcılar tarafından onaylanmış ki Gala alımları devam ediyor ve son 24 saatte %6'lık inanılmaz bir %50'lik inanılmaz bir artış var. Yani ortada şimdi şöyle bir gerçek var. Hani haberin doğruluğu, resmiliği, ben bunu artık geçtim. Şu anda %50'lik inanılmaz bir artış var. Bizi ilgilendiren bu. Bundan sonra ne olur? Arkadaşlar, kripto para piyasasına son 24 saatte 6 milyar dolarlık bir para girişi oldu. Şu anda Gala'nın hacmi 500 milyon dolar. Bakın, kripto para piyasasına 6 milyar dolar girdi ve sadece 500 milyon dolarlık hacmi olan bir coin %53 artmış durumda. Bu önceki yapmış olduğum analizi tekrar olarak ortaya getirmemi sağlıyor. Olay şu. Arkadaşlar, kripto para piyasasına çok büyük para girmesine rağmen Gala bunun azıcını alarak %50'lik bir artış gerçekleştirmiş olması bizim için öncelikle. Haber olarak öncelikle, yani şunu demeye çalışıyorum, Gala Coin artmaya devam edebilir arkadaşlar. Yine söylüyorum, sizlere sinyal, yönlendirme veya manipüle edici haber vermiyorum. Ortada bir gerçek var ve bu haberi, bu gerçekliği sizlerle paylaşarak Yorumluyorum. Arkadaşlar 500 milyon dolarlık bir hacimle %50'lik artan coin 1 milyar dolarla nerelere gelir onu siz düşünün. Şimdi burada bizim için önemli olan şu arkadaşlar. İşlemlerinizi kademeli olarak açmanız gerekiyor. Ben Galacoin'den para kazanmaya başladım. Devam ediyorum. Instagram'dan bakın Bitcoin dünyamız. Instagram'dan Bitcoin dünyamız yazın ve neler kazandığımı görün arkadaşlar. Yani neler kazandırdığımı görün. Benim sayfa merkezi açık. Beni takip edin demiyorum. En azından sayfama girin, storylerime bakın arkadaşlar. Nasıl Gala'dan para kazandığımızı görün. Dediğim gibi ben şeffaf bir adamım. Herkese profilim açık. Profilime giren herkes benim yapmış olduğum işlemleri görebilir arkadaşlar. Şimdi Gala'daki bu artış bana göre devam edecek gibi duruyor. Şimdi haberime devam ederken arkadaşlar bu inanılmaz kampanyadan inanılmaz şekilde insanlar faydalanmaya başladı. Yani ben bugün açıkçası böyle bir yoğunluk beklemiyordum. Bu kampanya inanılmaz insanları mutlu etti. Demek ki şu anda bugün itibariyle 150 kişi bu kampanyadan faydalandı. Bu bir reklam değil arkadaşlar. Sizler için kazanılmış bir hak, o yüzden anlatıyorum. Benim bundan bir çıkarım yok. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızda olan biri olarak bu muhteşem kampanyadan da faydalanın istiyorum. Çok kısa tutacağım, söz veriyorum. Arkadaşlar Binance'e referansıma kayıt olup 10 dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansıma kayıt oldunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra 20 dolar, hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kriptoya nakit yatırırsanız 30 dolar daha ve yatırdığınız 10 dolarla da al satış işlemi gerçekleştirirseniz 50 dolar da toplamda da 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu. Yani 2000 liraya yakın bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Şahane bir kampanya. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım kaçırmayın. Şu olay da süper, 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden haraç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz dostlarım. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olup 10 dolarlık al satış işleminizde yine 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. 10 dolara bu 100 dolarlık yani 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz kardeşlerim. Bakın bugün inanılmaz bir hani kampanyaya katılım oldu. 150 kişiden fazla bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Yine söylüyorum, ihtiyacı olan kardeşlerim değerlendirin. Bu sizin için kazanılmış bir hak ve dediğim gibi bundan faydalanın istiyorum. En azından ya ben 10 dolar yatırmak istemiyorum diyen varsa da arkadaşlar referansıma kaydınızı oluşturabilir. Gördüğünüz gibi 20 dolar geri ödeme kuponu, 400 liraya yakın parayı da yine alabilirsiniz. İsterseniz tabii ki ihtiyacınız varsa yine söylüyorum. Benim bundan bir çıkarım yok. İhtiyacı olan kardeşlerim için anlatıyorum. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Arkadaşlar buraya kendinizi iyi verin. Son 4 saatlik, yani son 4 saat demeyeyim de 4 saatlik grafiği sizler için şöyle açtım ve dostlarım burada 15.40 seviyesi önemli bir destek. Ve 40'ları vurduktan sonra şu anda arkadaşlar 4 saatlikte Gala Coin şu anda 35 20 seviyelerini test ediyor. Şimdi şurada önemli olan bir durum var. Bu artış bugün devam eder mi? Yani açıkçası bugün arttıktan sonra ben kalkıp da %100, %150 yapacağını açıkçası düşünmüyorum. Ya benim bu şahsi fikrim arkadaşlar. Yine söylüyorum. Bir trade alsat yapmanız için yönlendirme yapmıyorum. Sadece Gala Coin'in şu andaki bu artışı inanılmaz gidiyor ve şu saatten sonra da inanılmaz şekilde artacağını açıkçası inanmıyorum. Ama dün söylediğim gibi bu artışın ben devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü analiz verilerine baktığımızda arkadaşlar son 24 saatte kripto para piyasasına 6 milyar dolar girmişken sadece 500 milyon dolarlık bir hacimle %50 artmış bir coin var. Bakın Bitcoin'e göre %48, Ethereum'a göre ise %47.71. O da %48'e yakın. %48.50'lik inanılmaz bir artış var. Bakın çok önemli. Şu durgunlukta, şu sakinlikte arkadaşlar bu artışın olması çok önemli. Piyasalar açıldı mı artık ne olur siz düşünün. Şimdi dostlar Galacoin'de evet artışlar devam ediyor. Edebilir ama hiçbir şey sonsuza kadar çıkmaz. Bunu da unutmayın. İşlemlerinizi kardeşlerim kademeli olarak yapmanız gerekiyor. En önemlisi bakın en önemlisi risk kontrolü yaparak işlemlerinizi açmanız lazım. Videoyu açarken bile bakın 500 milyon dolardı. 5,5 milyon dolarlık daha işlem oldu. Arkadaşlar daha yani 7 dakikadır yayındayız. 7 dakikalık video bu. Yani şu anda 7. Dakikasındasınız. Videoya başlarken burası 500 milyon dolardı. Şu anda 505 milyon dolar oldu. Yani galaya akın akın para geliyor arkadaşlar. Yani para gelmese de hacim artıyor. Bakın 7 milyar dolara, 7 milyon dolara geldi. 507 milyon dolara geldi. Son 24 saatte burası 1 milyar dolar olacak gibi duruyor şu anda. Böyle devam ederse ama onu size söyleyeyim. Tabii ki yine söylüyorum arkadaşlar. Bu sizin yönlendirmek, sinyal vermek için değil. Bir bakarsınız ben videoyu kapatır kapatmaz bu %60 düşer. Eksiye döner, bilemeyiz. O yüzden risk kontrolleri yaparak paramızın tamamıyla işlem açmadan, riskli işlemlere girmeden işlemlerimizi tamamlıyoruz. Sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Allah izin verirse inşallah sonraki videolarda görüşeceğiz dostlarım. Hoşçakalın.